Yetti artık, yetti.
Aynen.
Bu kadar, bu kadar arsızlık, bu kadar yüzsüzlük olmaz.
Bıçak kemiğe dayandı.
Olmaz, bu kadar yüzsüzlük olmaz.
Bir tarafta büyüyen, yükselen e,
Bir on beş seneden beri satmadık, ülke bırakmadı, satmadık, memleket bırakmadı. Bir tane iş yeri kurmadı, bir tane fabrika kurmadı. Millet, biz Sümerbank'ın ekmeğinden büyüdük. Nerede kaldı Sümerbank? Bitti gitti hepsi. Ya bir şey bırakmadı, satmadı.
Onlara bakarsan güllük gülistanlık ülke.
Bıktık. Ya güllük gülistanlık.
İstanbul.
Hiç görmüyoruz. Hiç görmüyoruz. Ha, yetmiş yedi yaşındayım bugün keselik satıp da evde oğlum var hasta, ona bakıyorum.
Aynen öyle.
Bu bir. Bir diğeri
Aldığım emekli maaşı yarısı kredi borcuna gidiyor, yarısı ilaca gidiyor. Kendim kalıyorum açıkta.
Ağlıyorlar ve burada da büyük bir
Lanet olsunlar. Bu kadar sıkıntı çekmemiştim hiçbir zaman için.
sebebi var. Mutlaka.
on üç yaşında geldim bu İstanbul'a. Böyle sıkıntı görmedim. Hele şurada yedi sekiz seneden beri çektiğimiz Allah'la kendimiz biliyoruz.
yüzde doksanlık
Her gün kötüye gidiyoruz, her gün kötüye gidiyoruz.
Olur mu teyzem, iyiye gidiyoruz.
Ya gidiyoruz.
Öyle lanse ediliyor. Çok iyiye gidiyor ülke.
Ya gidiyoruz iyiye, işte gittiğimiz yok.
Çok ülke iyiye gidiyor.